Mahir Akın, il est talentueux et fou.
Ner'desin, ner'desin, ner'desin Ceg? Herkesin tek sorunu ner'desin Ceg? Umutsuz yemeden içmeden kesecek kadar ve muhtacım her sevince. Tamamen rezilce, değersizce. Yıllardır sahnemin perdesi çekili. Tükendim her hamle ters tepince. Ve herkes bir nasip aldı bu mürekkepten. Ama ben sıkıldım bu nefretten ve boşa oksijen tüketmekten. Şirket bir single ve kitle bir albüm ve bütün bu rapçiler düet bekler. Bunaldım artık ve eskisi gibi ben haz alamıyorum üretmekten. Sarf ettim emek ve kaybettim yani. Aynada gördüğüm lanetli herife aferin her şeyi mahvettin demek. Ve kendim tarafından affedilmemek. İstedim kendime laf getirmemek. Eskiden isterdim fark edilmek ama şimdi tek isteğim fark edilmemek. Aylardır kasık bir tercihim yok. Aylardır hiç vücut direncim yok. Yataktan kalkacak enerjim yok. Makarna yapılacak enerjim yok. Bir parmağı yakacak enerjim yok. Kimseye güvencim, inancım yok. İhtiyacım yok. Trilyon galaksi içinde hayatın anlamı ne ki? Sevgi mi, çocuk mu, para mı peki? Bir iş ve kariyer anladım peki. Bir kara delikte sonsuz bir tekillik içinde hapsoldum pek değil tekin. Siktir tekim ve parmağım tetikte, kurtulmak istiyorum aniden. Çek. Yap şunu Ceg, hadi hızlı davran. Moruk kaybettim hırsımı ama bu çocuk dünyaya kızgın hala. Resmen kırıldı tılsım ama bunu bir terazide tarttığımda yaşarken aldığım az benim asla değmiyor bütün bu ızdırabı. Başarmaya değer değil, tükenmişim ve hiçbir şey yaşamaya değer değil, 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 değil. Ve dibe batıyorum gittikçe daha. Uyanıp çekiyorum yine cefa. Bu çile ne zaman bitecek ha? Edemeyeceğim bir bilmece var. Ve erteliyorum bir gece daha, bir gece daha, bir gece daha, bir gece daha, bir gece daha.